Gəla bax gəla bax. Şu gözəlliyə bax elə. Şu gözəlliyə bax. Bura bax ası biraz. Gəla bax, gəla bax. Dur va oraq səni elənə. Gəlsə, o, o, o ki təşəssən məni elə baxaraq bax. Amı gəlmişsən yuxarı ha. Amma siz vardı getmə elə. Aha. Ha, şü da bu. Prenses. Bak şunu, bak. Bak, bak, bak hele, bak. Yani geldi, bak. Bak. Tamam. <laughs> hele bak hele, bak, bak. Heh. Heh. Bak. Ben bunu... Aha. nerede ki ne? Çıktı mı yukarı? <laughs> ula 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 ula. Hele, zındak, basıyor. Bak, <laughs> bak, bak, Neredesin prenses? Yerine iyi mi? Tabii canım, yerine de buldu. Bak abi seni yıkma herifler. Üf bak yine başladı ha bak. Bir sıkı nedir o? Ne var ne var orada? Hay <laughs> <laughs> namus. <lan>, <laughs> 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 Prenses. Ne yapıyorsun <laughs> orada sen? Rahat mısın orada? He? <laughs> sen küs köşe şapkanı da üstüne sürme. Sana bak bak. Çete bak. Neredesin? Ha burada mısın? Ulan ulan ulan. <gülüyor> <gülüyor> bak <airplane> <laughs> ne ne baba Allah zerrede ne diye Ha ha kafayı. Ne odasın. sen? Şefi ney mi? Abi mı? mi? Ha buradayım ha burada bak ha ha. Prens sesleniyor burada ama Gözlüğümü çalmayasın. Vallahi dövüşürüm senden ha. Bak hele bak bak hala bak hele bak. Gözlüğüme karışmayacaksın valla. Düşün böyle bu... Şeride prenses, gerçekten prenses. Sana bak hele, bak hele. Şu güzelliğe bak. Ne diyor lan? <laughs> Sen bak hele bak. Sekiz <laughs> sene önce ben buradan bir muhabbet kuşu aldım. Muhabbet kuşu şu an sekiz yaşında. Çok mükemmel konuşuyor. Bu muhabbet kuşu aldıktan sonra benim hayvanlara bakış açtım. Gerçekten yüzde yüzde, yüzde bin değişti. Oradan hayvan sevgisi başladı. Tabii bu arada Fatih'in yanasısı gel gitmeye başladım. Geçen geldim. Dedim Fatih ondan da burada dedi abi dedi bunlar yeni geldi. Getirdi öyle bir seven dedim. Bak işte güzel bir şey yani böyle beyaz rengi mengi püfük bir şey. Aldım. Kardeş aldım omuzuma koydum. Buradan çıktı tepe. Ha burada bu yandan buraya geldi. burada durdu. Ya şimdi ben söylemekten buraya aslında ele bir tırmalı ki. Aceti ben bağıramayayım. Hani bağırıyor, Nasıl bağıracağım orada? Kedi de işte oynasın. Fatih dedi bu neyin nesi? Abi dedi bunlar böyle cins. Neden kedisi dedi? İngiliz kedisi. Ulan dedim daha Fatih yani İngiliz kedisi ne? Ya da bir ufak bir şeyimiz oldu. Hayvan sevgisi bambaşka bir şey. İşin neticesi şöyle. Hayvanı sevmeyen gerçekten insanı sevemez. Bu güzel bir söz. hayvanı şimdi sevmekten sonra ben Öyle insan hayvanı tanıdıktan sonra derler ya, vallahi ben bazı insanlardan savurum. Yani bu gerçek söylüyorum. Çünkü hayvanın dili yok, yok. konuşuyor, bir şey isteye. İşte ona ne kadar sevgi, ilgi gösteriyorsan o kadar karşını görüyorsun. Bu kediyi görmek için de, tabii beni buraya bağladı. Bak böyle geldim. Böyle geldim. Şu an Fatih'in elinde. Yani böyle baktığın zaman yani değişik bir duygu. Yani bu hayvan sevgisi bambaşka bir şey. Bak ha bu. Ha transesor. Aha. Evet. hele çek. şek şek. Ah ya. Ha. E, ha, ha. ha. Çık hadi, çık. Çınlak, lan, yoli ha. Ulan ulan. şapkamı. İşte ha, şey çıkarmayasin.